Hadi bakalım. Of. Oh. Benim güzel oğlum. Oh, annem. Of oh, hadi bakalım. Kuşum benim. Hep ee, doğum gününü düşün. Güzel rüyalar görürsün tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Oh bebeğim. Ustacığım. Bir saate hazır edin sen. Tamam ustacığım. Hadi. Oğlum alsanız bunları. Bırakın onları oyuncakla oynayın siz. Dizin la bunları. Dizin. Dizin buraya. Hazır mı sana? Yaptınız mı? Vah bak hiç teknik arız olmayacak ha. Kızlar çabuk olun da. Çabuk balayın şunları. Balayın. Urfa'dan hastaneden bir haber var mı? Sabah aradım daha yok. Ya e onca insanın kan tahlili he deyince bitmez ki. Şimdi bir telefon gelmeli bu dakika. Nereden geleceksin? Demeli ki uygun elik bulundu. Memo'nun şifası bulundu. İşte o zaman bu düğün düğün olmalı. Olacak Esma, olacak. Sabret olacak. Emin misin? Eminim tabii ki eminim. Yani böyle bir durumdayken, ne bileyim Mehmet Can hastayken, herkesin siniri bu kadar gerginken, ben karnımda senin çocuğun öyle bir anda çıkıp gelirsem hiç hoş olmaz yani. Sinem'in yerinde olsam ben de istemezdim. Durduk yere gerginlik çıkmasın şimdi. Başak. Ya bir şey söyleme Ali, ne olursun. Ama aklım sende kalacak. Aklın bende kalmasın. Oğluna konsantre ol. Şu anda Mehmetcan'ın sana ihtiyacı var. Bütün enerjini ona ver. Sen yemin ederim bu dünyadan değilsin. <laughs> Giderken ben Derya'yı alırım. Hazır mısın? Hadi. Hazırım. Da Sinem ya. Arzu ne olur bir şey deme, Ne oldu? Ya diyorum doğum gününe ben şimdi gelmesem mi acaba? Hani... Olur Arzu. Olur. Sen gelme. Bülent gelmesin. Eş, dost kimse gelmesin. Biz orada hepimiz öyle birbirimize bakıp Kahrolalım. Yok arkadaşım. Tamam. Yavaş kızım, yavaş. Ses at, deneme. Bir, iki, bir, iki, üç, deneme. Huriye, kız, ses geliyor mi? Ne zaman sesi çıkmış ki Huriye'nin şimdi çıksın? Şimdi bir zılgıtı çaktı mı görürsen? Ses geliyorsa ses, ses be Huriye! Vallahi benim bildiğim Huriye, Mehmet Can'dan hayırlı bir haber çıkana kadar... ...değil zılgıt çekmek, nefes dahi almaz. İnşallah çok beklemek, Annem yola çıkmış. Arkadaşlarım da geliyor şimdi. Ee, nene ne dede de yolda. Ya. Bak arkadaşları da geldi. Gelmişler. <laughs> <laughs> Sündük oğlum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş, Hoş bulduk. Hoş Ahmetcan. Fındığın boynunda ne var böyle? E senin ne diye? Çok teşekkür ederim. Cevm'im, Sinan. Bayram, bayram. Gel. Hoş geldin. Dünyadan haberi yok garip. Korkuyorum damat, kendimi tutamam da ağlarım diye. Yapma böyle bir şey. Eve kadar tut kendini. Mehmetcanın doğum gününe gitmiyor musun? Gitmeyeceğim. Sen? Ben de gitmeyeceğim. Yani gitmesem daha iyi olur. anlayacağım Kaldık baş başa. Alma bu can. Maho? He, benim. Maho? <laughs> Nazlı güzel olmuş mu? Olmuş valla. Ma ha ma ha ma ha ma ha ma ha ma ha. Ne bu gürültü çocuklar? Allah. Eyvah. Sadık koca baskına gelmiş. Ne baskını çocuklar? Şaka yaptım ben size. Biz Mehmet Can'ın doğum günü kutlamaya geldik. Al bakalım. Teşekkür ederim öğretmenim. Al bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> oynayalım o zaman, hadi. <laughs> yok, o kadar. O kadar da değil. <gülüyor> <gülüyor> Hocam buyurun, oynayalım, gelin. Yok, yok, yok. <laughs> Hocam, neyse. Hadi, sana... hadi siz eğlenin çocuklar. Buyurun, al. Al, al, al. Gel. Hadi bakalım, oyna lan. Oyna oyna, oyna. Oynasana Feto. Hadi, hubo.